Tuğrul Türkeş FETÖ'cü demişti. Mücahit Birinci'den çok ağır sözler. Abdülkadir Selvi'nin Osman Kavala'nın çıkışını savunan ve A K P'li Mücahit Birinci'ye FETÖ söylemini kullanan Tuğrul Türkeş'e Birinci'den zehir zemberek cevap geldi. Birinci, Türkeş'e karşı, dikkate almadan ciyaklatmaya devam, ifadesini kullandı. A K P'li Mücahit Birinci, kendisine yönelik FETÖ imasında bulunan A K P Ankara Milletvekili Tuğrul Türkeş'e yönelik son açıklamasında zehir zemberek ifadelerde bulundu. Birinci Osman Kavala işini kovalayanların ipinin batıda olduğunu ve FETÖ'den daha tehlikeli olduklarını ifade ederek, FETÖ söylemini kullanan Tuğrul Türkeş'e birinciden zehir zemberek cevap geldi. Birinci, Türkeş'e karşı, dikkate almadan ciyaklatmaya devam, sözlerini kullandı. Kavala krizi. A K P içerisinde Gezi davasından dolayı yıllardır tutuklu olan Osman Kavala krizi tam gaz devam ediyor. Saraya oldukça yakın isimlerin başında gelen Abdülkadir Selvi, konu hakkındaki ilk köşe yazısında Osman Kavala'nın yeniden yargılanması gerektiğini yazmıştı. Selvi'nin bu açıklamasının ardından birçok A K P'li isim Selvi'yi açıklamaları ile yerden yere vurmuş ve Batı ile işbirliği yaptığını ifade etmişti. Selvi'yi A K P içerisinden ilk destekleyen isim A K P Ankara Milletvekili, Tuğrul Türkeş'in oğlu ve aynı zamanda Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Türk Delegasyonu Başkanı Tuğrul Türkeş oldu. Türkeş sosyal medyadaki açıklamasında Selvi'yi savunmuş ve Selvi'ye karşı olan isimlerin gri ortamdaki sislerin dağılmasına karşı olduğunu ima etmişti. Selvi, daha sonraki köşe yazısında ise kendisini eleştiren insanlara, Tuğrul Türkeş'ten daha çok mu milliyetçisiniz şeklinde cevap vermişti. FETÖ'cü müdür, AK Partili midir? Türkeş konu hakkındaki son açıklamasını ise gazeteci İsmail Saymaz'a yaptı. Saymaz'a konuşan Türkeş, Kavala'nın serbest kalıp kalmasının hukukun işi olduğunu ve Kavala'nın son dilekçesini okumadan buna itiraz edenlere itirazı olduğunu söyledi. Sözlerinin devamında ise birinciye yönelik FETÖ imasında bulundu ve birincinin babası olan Yavuz Bahadıroğlu'nun eşelenmesiyle FETÖ'nün çıktığını şu sözleriyle açıkladı. Kimden olduğunu bilmem. Yani FETÖ'cü müdür, AK Partili midir? Kendisi, AK Partiliyim, diyor. Babasını eşeliyorsun, FETÖ çıkıyor. Bu cümleyi istiyorsan özellikle yaz. Babası ismini değiştirmiş. FETÖ'cülüğünü unutturmaya çalışıyor. Kendisi de kendinden gayrı Amerikancı arıyor. Birinci, FETÖ bunların bir seviye altı. Ciyaklatmaya devam. Türkeş'in dikkatleri üzerine çeken açıklamalarının ardından Mücahit Birinci sosyal medya hesabından çok sert açıklamalarda bulundu. Kavala gezi işlerini kovalayanların iplerinin batıda olduğunu ifade eden Birinci, bu işin peşinde olanların A B D A B tarafından tasma takıldığını, FETÖ'den daha üst seviyede olduğunu ve etki ajanlarını olduğunu ifade ederek, dikkate almadan ciyaklatmaya devam, sözlerini kullandı.
Birinci paylaşımına bu konuda hedef aldığı Tuğrul Türkeş ve Abdülkadir Selvi'yi de etiketledi. Birincinin Tuğrul Türkeş'e etki ajanı olduğu ve FETÖ'den daha tehlikeli olduğunu açıkladığı paylaşımı şu şekilde oldu. Bakın açık ve net söylüyorum. Bu Kavala Gezi işini kim kovalıyorsa, bunların ipi batıdadır. Parti fark etmeksizin her yere yerleşirler, her yerde iş tutarlar. Bunlar, bugün burada gözükür, yarın başka partiye, başka mecralara giderler. Gittikleri yerin önemi yok, önemli olan kimin ağzıyla konuştuklarıdır. Bunların damarını yakaladık, bastıkça ciyak ciyak bağıracaklar. Hepsi tek tek deşifre olacak, merak etmeyin. En büyüğünden en küçüğüne, sonuç fark etmez. Kafaları ne kadar büyükse, A B D A B, bunlara o kadar büyük tasma takar ve kapı kapı gezdirir. FETÖ filan bunların bir seviye altındadır. Bu etki ajanları, FETÖ'nün üstünde münafıklık potansiyeline sahip işe yaramaz tiplerdir. Dikkate almadan ciyaklatmaya devam.